Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lan ne oluyor?
Bu kim lan?
Bu kim? Nereden çıktı bu?
Karabasan gibi geldi bunu.
Hocam derin Galatasaray pelerini burada.
Kim aldı buraya? Alo.
Sen kimsin kardeşim? Hey!
Alo hemşerim.
Alo! Kimsin sen?
Nerede kalmıştık?
En son Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu ve 5. yıldızda kalmıştık.
Başlıyoruz. Hedef 26.
Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemrahan.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle Gaziantep Galatasaray maçının tepki videosuyla karşınızdayız. Süper Lig başlıyor arkadaşlar. Yanımda da Galatasaraylı kardeşimiz Sergen var. Derin Galatasaraylı Sergen kardeşimiz.
Baş belası.
Gerçek 5 yıldızla buradayız.
Gerçek 5 yıldızı burada adam haklı bu arada. Gerçek 5 yıldızı. Bizimkisi hocam çakma 5 yıldız. Yapacak bir şey yok. Resmiyette onaylanmadığı için doğru bulmuyoruz.
Bizi bitirdin Ali Koç, bizi bitirdin.
Bizi bitirdin Ali Koç. Doğru bulmuyoruz bu 5 yıldızı. Evet arkadaşlar, Gaziantep Galatasaray maçı bakalım nasıl sonuçlanacak. Hep beraber göreceğiz. Kısa bir yorum alayım.
Hocam Icardi, Osimhen yok, Sane var.
Sonra kapatalım.
3-0 Galatasaray diyorum ben. Çok kısa.
Sen ne diyorsun Sergen'im?
Ben tek farklı kazanırız diye düşünüyorum. Bu arada yeni formalarımız da gayet güzel.
Tek farklı.
Adidas bu işi yapıyor.
Bence de Adidas bu işi gerçekten yapıyor.
Puma'dan iyi yapıyor yani.
Biz de forma çok güzel olduğu için aldık bu arada. Evet, ben de skor olarak 1-1 diyorum. Beraberlik bekliyorum ligin ilk haftasında Galatasaray'dan. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Hakemin konuşulmadığı, kaosun, kavganın, kargaşanın olmadığı, yapının bilmem neyin zart tutun olmadığı, yapı bahanelerinin olmadığı bir sezon olsun diyorum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet, maç başladı arkadaşlar. Süper Lig başladı. Trendyol Süper Lig an itibariyle başladı. Son şampiyon Galatasaray'la başladı Antep'te.
Antep'te start verdik.
Bakalım nasıl olacak? Bu sezon nasıl geçecek? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Antep hızlı geliyor. Hızlı başladı Antep.
Hoca! Lan nasıl topu amına koyayım, topu mu olur?
Hocam orada Torreira ile Antepli oyuncu ikisi de bir şeyler oldu orada.
Adamlar öldü ikisi de. Vallahi kötü çarpmışlar ha, ben sana bir şey diyeyim mi?
Kötü oldu orada.
Hepsini halleder.
Kanka bu çok değişik bir pozisyon ya. Bu nasıl bir bak, o da Torreira'nın ayağına da basıyor bak şurada, bak görüyor musun?
Bir daha bakalım pozisyona baba. Bak o da evet, bak o da Torreira'nın ayağına basıyor.
Oo, dizine basmış. Ama Torreira topa dokunuyor.
Evet, Torreira da Torreira topa dokunuyor.
Tabii o önce topa dokunuyor.
Ya bu pozisyonda ikisinde de bir şey yok bence.
O
Vallahi Icardi olmasa da Osimhen olmasa da Galatasaray'da Leroy Sané var. Yani Leroy Sané'yi bu Türkiye'de tutabilecek bence hiçbir oyuncu yok. Sané bugün yani kalitesini gösterecektir. Net bir şekilde söylüyorum. Ve Sané gibi bir futbolcunun da Galatasaray'da olması da yani ayrı bir olay. Yani onu da söyleyeyim yani.
Galatasaray'ın büyüklüğünü.
Olduğu söyleniyor Antep'in.
Evet.
Ya öyle farklı farklı galibiyet ben beklemiyorum zaten.
Ya ligin ilk haftasında genelde farklı galibiyet beklememek lazım. Biraz durgun geçebilir. Kalede de Günay var. Muslera da yok. Galatasaray hala bir kaleci transferi yapmış da değil.
Ben Türkiye Ligi'nde Güney'e güveniyorum ya.
Abi zemin berbat ya.
Vallahi
Abi zemine bakar mısın ya?
Zemin baksana. Zemin patates tarlası gibi. Şu çizgilere bak.
Vallahi billahi bu nedir ya?
Toprak anası dedim bildiğin eşinmiş. Sergen'im özlemiş misin Süper Lig'i?
Ya ilk maç deplasmanda olunca benim tadım olmuyor ya. Ne Allah'ın hikmetiyse Fener hep içeride başlıyor. Coşkulu başlıyor. Biz hep deplasman.
Bak biz de başlayamadık. Ertelendi maçlar zaten anası dedim.
Bir yapı var.
<laughs> Yapma. Maçlar da ertelendi zaten.
Yabancı lig başlangıcı istiyoruz.
Bir hocam bir pozisyon var orada, bir ele çarptı gibi geldi bana ama.
Görmedim.
Ben de görmedim.
Görmedim. Şu an o kafa topa vuran kişi var ya, onu da görmedim
Hocam bak. Cemo
Ya bu nasıl bir yayıncı kuruluş?
galiba.
Göstersene şu pozisyonu ya.
ben ya bir şey söyleyeceğim. Ben gördüm pozisyonu. Arka taraftaki Galatasaray oyuncu var ya kanka. Antepli oyuncuyla beraber Antepli oyuncu tamam Salah yani Antepli oyuncu indirdi aşağıya kanka.
Şalaye galiba. Ha dur dur dur.
Bak iyi bak şimdi bak. Hocam penaltı.
Ha çekiyor hocam.
Oo, penaltı abi.
Bu penaltı. Bak
Tutup çekip
Çekiyor.
tutup çekip atmış kanka yere ya.
atmış resmen.
Formadan çekiyor yani net.
Formadan çekiyor. Adamın topa gidişini engelliyor.
Direkt penaltı abi.
Bu ben burada pozisyonu ya.
Tamamen gereksiz bir müdahale.
Yani Antepli oyuncu formadan çekti
Aynen öyle.
Yani topun gelmediği noktaya niye adamı çekersin?
indirdi aşağı kardeşim ya. Ya gerizekalı mısın sen ya?
Top oraya gelmiyor bile yani.
Top adama gitmiyor bile ya.
Aynen öyle.
Adam koşu yapıyor orada ya. Sen ne diye indiriyorsun? Allah'ın belası seni. Allah Allah. Daha bismillah ya.
Adamı kızdırıyorsunuz burada, Galatasaray golle başlayacak sezona hemen.
Ya bir de yine ya penaltı
<laughs>
Ya top adama gelse eyvallah diyeceğim, top oraya bile gelmiyor.
doğru karar bak.
Niye adamı çekiyorsun ya?
Baksana abi Allah aşkına bak. Bak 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 formayı çekişe bak ya.
Abi bak tabi.
Ya bırak net penaltı anasını satayım ya.
Formadan çekiyor zaten ya.
Kevin.
Açıdan ne görebilirsin
Aynen.
Allah Allah.
yani orada?
2 saattir niye bakıyorsunuz ekrana?
Karınca gibi adamlar zaten.
Geçti, ince bir pozisyon da değil yani.
Lan oğlum tövbe küfür edeceğim şimdi hakem.
Bir şeyler gösteriyor zaten ya.
Hakem küfür edeceğim şimdi ha. Ulan adam arkada çekiyor indiriyor işte 2 saattir bunun neyine bakıyorsunuz siz ya? Ya 2 saattir neyine bakıyorsunuz abi? Penaltı işte.
Bak hala bekliyor.
Ne uğraşıyorsun sen abi 2 saattir?
Verecek zaten de boşuna bakıyor yani.
Adamı hasta etmeyin ya.
Verecek.
Yes be!
Gerizekalı penaltı diyoruz zaten. Haydi Barış.
Haydi Barış.
Sendeyiz Barış.
Sendeyiz Barış.
Hadi.
Kaçır oğlum hadi.
Haydi Barış. Kaçır Barış şunu kaçır. Kaçırdı diyor ha.
Bu tarafa atacak, kaçacak.
Bak kaçırdı ha.
Kalecinin bu tarafına atacak, kaçıracak.
Bak şimdi kaçırdı kaçırdı.
Kaçtı.
Kaçırdı. Kaçır.
Kaçtı.
Barış Alper!
Ya!
Terse yatırdı be. Terse yatırdı.
Gene başladık.
Terse yatırdı.
Anasını sattımın gene başladık.
Terse yatırdı ya.
Ama sizin düşüncenizin dışında çok klas bir penaltı kullandı.
Çok güzel attı.
İyi penaltı kullandı ha. Vallahi yine başladık. Allah çarpsın ya.
Mükemmel kullandı.
Yine Galatasaray haklıdır penaltı lafım yok ama yine Galatasaray 1-0 öne geçti. Yine erkenden öne geçti.
Ya bu kadar salakça bir müdahale yok. Ya senin gibi oyuncunun ben var ya.
Bir de Kevin Rodriguez abi.
Yani.
Evet Galatasaray 1-0 öne geçti.
Yıkılmalı ya.
Dakikalar 12.
Dakika 12. Ya da bir sonrakini.
Gol be!
Oo!
Koçum be! Eren
Oyna!
Abi Eren
Elmalı!
Eren Elmalı attı.
Elmalı atıyor ya, böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi böyle bir şey yok.
Vallahi böyle bir şey yok ya.
Yeter be kardeşim ya.
Arkadaş kafayı yiyeceğim ya. Ya bismillah ya.
Yeter be kardeşim ya.
Yemin ediyorum.
Eren Evren Elmalı.
Ben Galatasaray 3 atar dediğimde yok tek farklı kazanacak. Bu abi işte Antep'in zaten kapasitesi bu yani.
Abi Galatasaray kaldığı
Fazla bir şey söylemeyeceksin.
yerden devam ediyor.
Hacı Bacı.
Pacı Sento.
Adamlar şiir gibi geldi anasını.
Bu gol de bizim değerli destekçilerimiz Mat Emre ve Abbas'a Hamelisko'ya gelsin diyorum bu gol.
Ardından hareketleri gitti Galatasaray.
Galatasaray 2-0 öne geçti. Çok da güzel gol attı Eren Elmalı.
İşte
Ya abi yemin ediyorum Galatasaray kaldığı yerden devam ediyor baba ya.
Barış'ın
Bir de
uzun
Ya
forvetler yok.
arkasında
Osimhen yok.
Forvetler olsa şu an 5 tane.
Bak Barış Alper'i görüyor musun?
ardından kurtulmayı başardı.
Bak koşuyu attı.
Aynen öyle.
Arkayı boşalttı.
Kalçaya koydu. O salak herif var ya, şu zenci gerizekalı mal.
Eren Elmalı bomboş kaldı.
Aynen.
O adamı
Sağ ayağıyla
Ya abi
kaçırmış.
bitirmiş.
Osimhen yok, Icardi yok. Eren Elmalı'nın attığı gole bak.
Galatasaray 2 farklı üstünlüğe taşıyor Eray.
Galatasaray var ya, adam olmasa bile, kimse olmasa bile yine Galatasaray farkıyla ortaya çıkıyor ya.
Ben dedim abi size ben. Bir de ters ayağıyla iyi bitirmiş yani.
Ha.
Sağ ayağıyla vurmuş adam ya.
Güzel bitirmiş baba.
Ardından Mbakata sakatlık yaşıyor Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Net güzel bitirmiş. Bir de dansını da etti. Hocam boci boci. Galatasaray rahatladı.
<laughs>
Yaşıyor Eren.
Hocam Eren Elmalı Galatasaray forması ilk golünü attı. 2-0 oldu evet arkadaşlar. Galatasaray artık boşaldı yani.
18 dakikada işi çözdü.
Galatasaray artık 18 dakikada bitirdi her şeyi hocam.
18 dakikada işi çözdü abi.
Galatasaray dedi ki bu lig bana hafif, ben Şampiyonlar Ligi'nin
Az önce
Evet orası da öyle zaten.
takımıyım dedi.
Orası da öyle abi.
ekrana gelenleri görüntülerdi Türkiye Futbol.
Yapacak bir şey yok yani. Tutamaz.
Alexander Maxim Torreira çıktı karşısına, topu kazandırdı Galatasaray'a.
Abi şehir takımı diyorsun da bunun taraftarı yok. Bu ne biçim takım ben anlamadım ya. Vallahi billahi gelmesin
Yunus.
Hocam
şöyle takımlar. Taraftarı yok ya.
Barış.
Sakaryaspor gelsin. Eskişehirspor gelsin.
Barış'tan pas. Şalay.
Onlar hak ediyor. Vallahi onlar hak ediyor ya.
Vallahi gelsin. Bunlar
Şalay topu döndü.
Bu ne abi, ne
gelsin baba.
Bıraktı Yunus'a.
bağıran var, ne taraftar var. Tribünler bomboş. Şuraya bak ya.
Yunus Akgün.
Koskoca şehir takımı diyorsun.
3 oyuncu Kerim'den kullanılmasını istiyor.
Kötü mötü sana ne ya? Sana ne bizim sana nemiz ya?
Maçın hakemi serbest vuruşu.
O sene bu sene.
Kıskananlar çatlasın.
O sene bu sene.
Aslında Galatasaray maçından Ali Koç'u göndereceksin abi.
Biz Sane seviyelerine
Değil mi?
En güzeli.
çıktık. Adamlar da Kerem seviyesine yeni çıktı be.
Vallahi billahi.
Juninho Bacuna.
Hocam Kerem'i de istemiyorum bu arada.
Kozlowski.
İstemiyorum. Bağıra bağıra söylüyorum.
Sizin istemediğinizi zaten biliyorum.
Boateng.
Heh.
Sizin kulübünüzden
Davinson Sanchez peşinde
Ya
bahsediyorum hani.
iki mücadele Boateng.
bizim kulüpte vizyon yok. Vizyon.
Biz artık Sane seviyelerine atlamaya başladık.
Yerde kalan oyuncu.
Kerem'le bize kafa tutmaya falan.
Hakem durdurdu oyunu.
İşte biz Asensio beklerken, Diaz beklerken beyefendiler Kerem'i transfer etmeye çalışıyorlar.
Kozlowski pozisyonun ardından
Gökhan Sazdağ'ını almadıklarına
İşte
yanında
şükret oğlum.
hocam bence Efecan Karaca hocam.
<laughs>
Fenerbahçe'nin yeni dünya yıldızı Efecan Karaca gelmeli bence.
Boateng ve Davinson
Evet. Galatasaray oyun sistemini tam olarak kurmuş harbiden ya.
uzun oynadı. Şalay, Yunus, Torreira, Abdülkerim, Gabriel Sara'dan
Geçen sezonun ikinci yarısından sonra özellikle.
Hocam Galatasaray merkezi iyi kullanıyor ya.
sağ kanattaki Barış'a pas. Barış,
Merkezi hakikaten iyi kullanıyor Galatasaray.
Sara yüzünü tuttu.
Çünkü savunmadan çıktığı zaman topu merkez alıyor.
Oyun devam etti ekranda ama şimdi
Merkez orta saha alıyor. Pas istiyor. Bu da önemli yani. Mesela Fenerbahçe'de onu
Aynen.
Hakemin düdüğü geliyor.
bakıyorsun. Savunmadan mesela merkez orta saha oyuncusu gelip topu almıyor. Yani Fred olsun, Amrabat olsun bunu yapmıyor.
Yani iki pas yapabilen oyuncum var ligde ya.
Mesela bak alan orta saha topu aldı, hemen kanada gönderdi topu, anladın mı?
Davinson Sanchez.
Yönlendiriyor adamları. Yani adamları yönlendiriyor. Biz de o yönlendirmeleri göremiyorsun.
Abdülkerim attı.
Bordo'ya dönüp kırmızı.
İki oyuncu yerde.
Hocam iki oyuncu yerde kaldı.
Hoca bir penaltı daha Antep'e çal şu maça biraz zevk gelsin.
Gaziantep Futbol Kulübü oyuncular
İki oyuncu yerde kaldı.
Kafayı yiyeceğiz burada ya.
Bakmak lazım. İki oyuncu yerde kaldı. Topa gidiyordu.
Devam. Bir şey yok zaten. Ha, arada patates oldular.
Taç atışı.
Arada patates oldular.
Kullanılsın diyor.
Karıştı.
Maxime.
Kavga çıktı.
Vallahi kavga çıktı, en sevdiğim.
Kavga çıktı.
Vurun lan birbirinize. Biraz şu maça zevk gelsin, uykumuz geldi be.
Tövbe estağfurullah.
Sanchez, Şalay,
Futbol dostluktur, kardeşliktir Cemo.
Vurun.
Sandro Maxim.
Öyle deme.
Vurun biraz keyfimiz yerine, uykumuz açılsın ya.
Vurun ne demek? Tövbe tövbe ya.
Pozisyonun içindeki isimlerdi.
Biraz zorlayın arkadaş ya. Şu Güney'i biraz zorlayın ya.
Günay hiç alıyor.
Günay yere yatmadı bugün Günay ya.
Sol kanada açıldı Sané.
Vallahi billahi adam antrenman yapsa daha çok zorlanırdı ya.
Kozlowski mücadelesi. Kozlowski çekti topu.
Günay hocam üşüdü üşüdü orada.
Verdi pasını. Lungoyi. Elin baskıdan çıktı Galatasaray.
Türk futbolu böyle işte abi.
Abdülkerim havalandırdı Leroy Sané'ye doğru.
Türk futbolunun kapasitesi bu ya.
Leroy Sané
Ananı satayım.
Aha!
topu önüne.
Atma lan.
Sane!
Atma. Oh.
Oo, aferin Sane.
Oh.
Müthişsin Sane.
Oh.
Net fırsat
Ah.
Müthişsin Sane.
sayılarını
Aferin oğlum.
Aferin sana.
Galatasaray formasıyla ilk
Aferin.
Nice.
gole çok
Hep böyle Leroy Sané.
Allah ilk gole çok yaklaştı.
yaklaştı Leroy Sané. İşte Abdülkerim'den pas.
%100 kaçırdı hocam.
%100 karşı karşıya lan.
Ama ne güzel aldım böyle.
Koşusu, topu alışı üst düzey. Ancak vuruşu iyi olmadı.
Vallahi şu alışın hakkı goldü ama yani berbat vurdu yani.
Hocam bunu nasıl atamamış lan? Çok yukarı vurmuş ha.
Kötü değil bak, kötü değil, berbat.
O nasıl?
Oyun sürüyor, avantajı oynattı hakem.
Vur lan.
Pas Serkan'a.
Hadi oğlum Antep.
Hadi gelsin içeri kes.
İlk yarı bitmeden hadi oğlum vur lan.
Sahasında düzeltti. Açı aradı.
Ya senin
Ay senin
Çalımı
çekeceğin topa sokayım
babaanneni ben ya.
Florescu sakladı.
ya.
Taşıdı topu, verdi pasını Leroy Sané.
Yunus'tan bir ara pası.
Sané kontrol etti.
Sane'den bir ara pası.
Pas Barış'a.
Barış Alper'den vuruş.
Aşağı verse gol ha.
Kalabalığın arasında Barış yerde.
Oo.
Penaltı.
Kritik yer. Kritik yer.
Oyunu durdurdu hakem ve bir kez daha
Penaltı verdi oğlum.
Penaltı mı?
beyaz noktaya doğru gidiyor karşılaşmanın
<laughs> Kritik yerde adam penaltı verdi.
Hocam çizgi üstü zannettim ben.
hakemi.
İçeride o pozisyon.
İçeride penaltı.
Yok yok. İçeride oldu zaten.
Oradaki kalabalığın arasında
Hocam ben vallahi ben serbest vuruş
<laughs>
yerde kaldı.
zannettim ha. Bir an
Kritik yer diyor.
Ve karar bir kez daha penaltı.
baga girdim vallahi bak. Çizgi zannettim ben. Evet, Galatasaray bir penaltı daha kazandı. Bir pozisyonu
Ben 3-0 Galatasaray dedim, adamlar ilk
Rodriguez
tekrar görmek istiyorum.
yarıdan 3-0 yakaladı ya. Top çıkmadı mı lan şurada?
yine o kalabalığın arasındaki isimlerden bir tanesiydi. İşte pas.
Bakalım hocam, oynatalım Uğur'cum.
Ya şu pozisyonu bir yorumlamak istiyorum ya.
Leroy Sané böyle bıraktı Barış'a. Barış Alper topu çekti. Yerde kaldı.
Ne olmuş lan orada?
Karar penaltı.
Evet bakıyoruz baba.
Oynat hocam.
Evet.
Oo, penaltı.
Juninho Bakura
Penaltı.
Burak. Net.
Salak.
O nasıl bir müdahale şekli la?
onun müdahalesi
Baksana abi,
Oo basıyor abi.
O
ve
basmış ya.
nasıl bir müdahale?
Barış'ın yerde kaldı.
Hayır, arkayı dönüp öyle götünü dönüp insan müdahale mi yapar? O nasıl bir müdahale şekli ya?
Galatasaray
Bunlar da...
Geliyor Barış'tan ikinci gol gelecek mi?
Arma nerede lan?
Oğlum arma yok.
Ana arma yok.
<laughs> Vallahi arması düşmüş adamın.
düzeltiyorum.
Adamın arması
Bir
Ya ya
düşmüş.
gol bir asist
Puma işte. Ne bekliyorsun ki
<laughs>
ve şimdi ikinci golü için
bu kadar ya.
Vallahi ya.
topun arkasında Barış Alper topun üzerinde
Hadi oğlum Barış Alper, bu sefer kaçırdın. Vallahi kaçırdın bu sefer.
Lan lan ya yine ters köşe ya.
Ya gene aynı. Kaleci salak mısın? Adam oraya atıyor zaten. Mal herif ya.
Ya sokacağım kalecisini. Adam sana ilk bak ilk penaltıyı attığında kaleci yine aynı yere attı.
3 farklı üstünlüğe taşıyor.
İkinci penaltıyı yine aynı yere attı.
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü.
Salak mısın kaleci sen?
Niye terse yatıyorsun hala?
Niye ters yatıyorsun?
Haber amına.
Diğer tarafa atlasana kaleci, bu bariz belli yani.
3 gollere katkısı var Barış Alper Yılmaz'ın.
Barış yine oraya vuracaktı ya.
Hocam bu ne ya?
Sen 3-0 demiştin ama.
Of!
İki penaltı golü Barış Alper'den.
3-0 dedik de hocam. 45 dakikadan 3-0 oldu ya.
İkinci golün asisti yine
Valla sen hocam 3-0 dedin, ilk yarıdan 3-0 oldu ya.
topun arkasına geçti Barış ve topu
Volkan böyle biter bir şey olmaz dedi.
Volkan 1-1 diyordu.
kaleci arka
<laughs>
<laughs> Sen ne aklıyla 1-1 dedin ya harbi?
köşelere gönderdi bir kez daha.
Allah rızası şu Gaziantep'ten gol bekleyelim, ben aklıma şükredeyim ya.
Beni buradan alın ya. Beni buradan alın. Valla ben gidiyorum ya.
Adam
Valla beni buradan alın ya.
1-1 nedir ya?
formada arması yokken gol attı be.
<laughs> Sonra formada arma düşmüştü.
Allah'ım ya. Hocam armasız bile adamlar atıyor baba.
<laughs>
Sadece yıl ama 5 yıldız vardı.
Ya armasız bile atıyorlar adamlar.
Sadece 5 yıldız kalmış orada.
Hani o pazarda satılıyor ya sadece yıldız oluyor.
He aynen. <laughs>
Santra yaptı Gaziantep Futbol Kulübü'nde oyuncular.
Vallahi billahi armasız bile atıyorlar ya.
Lungoyi.
Allah.
Hocam ben diyorum iki tane Torreira ve Lemina kırmızı kart görecek.
Ndoye, Leroy Sané girdi araya Barış Alper.
Antep anca o zaman gol atar.
Barış'tan Leroy Sané.
Daha bitti hocam. 3 yapmışlar. Ne yapacak
Barış koşuya devam
Geliyor geliyor.
ama?
etti.
Aa.
Pas Futbol Kulübü.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Galatasaray ilk yarıyı 3-0 önde kapattı ve tamamen artık koparttı. İki penaltı var. İkisi de doğru karar arkadaşlar. Yorumladık zaten. Diyeceklerim, benim diyeceğim hiçbir şey yok. İkinci yarıda nasıl mücadele olacak hep beraber göreceğiz. Antep tarafında artık bitti maç. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Lemina uzun gönderdi.
Bakalım ikinci yarıda nasıl mücadele olacak hep beraber göreceğiz.
Top dışarıda.
Galatasaray 3-0 yaptı. Artık çok rahatladı. Pozisyonun ikisi de tartışmasız net penaltı. Bunu da söyleyelim yine
5-6'ya
Arda.
tekrardan.
5-6'ya gider.
He?
5-6'ya gider.
Bence de 5-6'ya gider. Zaniolo falan oyuna girerse ben 5-6 bekliyorum.
Yine bir alan baskısı Galatasaray'dan.
Net yani.
Kaleci Burak.
Vur lan.
Kadro ya, imkanı yok.
Çıkarttı Leroy Sané. Kaleye baktı. Leroy Sané vurdu.
Oy.
Direğin yanından dışarı gitti top.
Ay atıyor da.
Vallahi atıyordu.
Bir golle buluşacak.
Tam onun pozisyonları işte ya.
Aynen. Böyle golleri sever.
Zemin biraz iyi olsa asardı bence.
Galatasaray. Sané Barış koştu.
Falan vuruyor.
Arda müdahale edemedi. Top boşta kaldı.
Ne oldu
El hoca
Burak.
kaleci?
el. Kaleci kırmızı kart
Kaleci
Oyun oynadığına
hocam.
kırmızı kart.
dair itirazlar Galatasaraylı
Kaleci kırmızı kart.
Ha.
oyunculardan.
Eline çarpmadım lan.
Nasıl?
Ceza sahası dışında
Kol kapalı mı diyor? Göğüs mü diyor?
Yok, görmedim ki.
kalesinden çıkmıştı. Burak Bozan, oyun devam etti.
Hocam pozisyonu yorumlamak lazım. Bana yakın göster pozisyonu, yakın.
Ve Barış Alper
Yok oğlum eli ya.
He?
Kırmızı kart bu, kırmızı kart.
Vurmuyorum
El kırmızı kart.
burada oyun sürdü.
gibi yapıyor ama vuruyor.
Baba eli gidiyor oraya ama. He?
Geliriz uyarı zaten ya oyun durunca.
Ne bileyim, bilmiyorum.
Taç.
Kalecinin ceza sahası dışında bir elle oynaması var.
Durdurdu işte, durdurdu zaten.
Durdurdun mu?
Kırmızı kart ya.
Şimdi değişiklikler olacak.
Kırmızı kart ya. Kaleci kırmızı kart. Bak en direkt serbest vuruş.
Mi çalıyor harbiden?
Hakem izledi.
Aynı zamanda kırmızı kart kaleciye.
Oyun alanına döndü.
Evet, kırmızı kart.
Eli arka cebine gitti ve direkt kırmızı kart çıktı.
Evet, direkt kırmızı kart kaleciye. Karar net bir şekilde doğrudur arkadaşlar.
Burak
İtiraz bile etmiyor zaten.
Bugün çıkan bütün kararlar bence doğru.
direkt kırmızı kartla oyun dışında VAR incelemesinin ardından
Hakemi burada eleştirmiyorum ama VAR kararlarıyla geldi bu kararlar. Buradan da söyleyelim. Hocam şimdi 5'e gider işte.
Adamlardaki rahatlığa bak. 60'ta Sanchez'i, Yunus'u ne varsa çıkardı adam ya.
Gabriel Sara
Sane de vurabilir.
Bu gol gibi abi. Ben size bak, bu gol olabilir ha.
kritik bir pozisyonda karşı karşıya.
Kaan vuracak gibi duruyor ya.
Kaan vurabilir. Kaan'ın böyle golleri var çünkü frikikten.
İşaret geldi.
Kaan geri ise Kaan vuracak.
Gabriel Sara topun üzerine
Hocam 4 geldi, hazır mısınız?
4.
geliyor. Gabriel Sara avuta
Oy.
Dışarı gitti lan.
gönderdi. Leroy Sané.
Vur lan kaleye.
Sané girdi içeriye.
Vur gol.
Vur lan.
Leroy Sané.
Lan bu da hep niye dağlara taşlara
Hocam Sane.
Avutu buldu bir kez daha.
vuruyor Leroy Sané?
Sane vallahi bugün dağlara taşlara hocam.
Dağlara taşlara vuruyor Leroy Sané.
Al.
Jimmy Rodriguez, Barış süratini kullandı. Barış yerden çevirdi içeriye.
Barış hala koşuyor amına koyayım ya.
Top sekti Arda.
Hocam Barış helal olsun yani.
Adam 95 oldu anasını satayım hala
9 dakika 95 hala depar atıp koşuyor yani.
Savunmanın hatası yapmadı ceza sahası içinde o topu karşıladı
koşuyor ya.
Helal olsun abi.
ve Son düdük geliyor.
Evet.
Değerli
Şükür maç bitti. Evet arkadaşlar, maç bitti. Galatasaray 3-0 net bir skorla, yani 3 puanı 3 golle alıyor Galatasaray, öyle söyleyebiliriz.
Ben dedim abi 3-0.
He?
Tertemiz. Ben dedim 3-0.
Sen zaten maçın başında 3-0 skor söyledin.
Çiçek gibi skor.
Senin skorunu da tuttu bu arada.
Neyse okey, hediyemi verirsin hocam.
Evet arkadaşlar, Galatasaray kaldığı yerden devam ediyor. Farklı galibiyet aldı. Galatasaray konumuz Sergen'e bırakıyorum sözü. Maçla ilgili kısa bir yorum alacağım ondan. Sergen, söz sende.
Çok kötü maçtı ya. <laughs> Sadece
Vallahi sıkıcıydı.
Yani Galatasaray fişi çekti, olayı bitirdi.
kazandık. Aynen, sıkıcı bir maçtı. O kadar.
Galatasaray 3-0 yaptıktan sonra maç sıkıcı hale geldi değil mi?
2-0'dan sonra sıkıcı hale geldi.
Kararlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ben hakemi iyi buldum ya. Bence kararlar doğru yani.
VAR hakemi devreye girdi. Bu arada VAR hakemleri artık Türk, yabancı VAR hakemleri
Evet.
Çok da zaten hakemlik çok da bir şey yoktu bence
yok.
Aynen.
ya.
Hakemlik bir şey yoktu. Kararlar da net bir şekilde doğruydu. Bunu da buradan söyleyelim.
Verdiği sarı kartlar da doğruydu yani.
Kırmızı kart da doğru, sarı kartlar da doğru, penaltı kararları da doğruydu. Net yani bizim kesin yorumumuz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni sezonda hedefimiz 40.000 abone. İnşallah 40.000 abone sizlerle beraber ulaşırız.
Abone olun, abone.
Abone olun arkadaşlar. Sadece sizden bunu istiyoruz. Abone olun dostlar. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.